Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beymen çantanın kağıt iple Beymen çantanın bir motif yapılışını göstereceğim. Su yolu modelinin yapılışını. Şöyle bir kağıt ipim vardı. Ben bunu şey olarak almıştım. Sarılmamış, kelep olarak aldım, sardım. Böyle biraz daha fiyat uyguna geliyor diye. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şöyle ben bu biraz motiflerimi yaptım. Şu şekilde. Şöyle eklemesi de. Şimdi ben bunu şöyle kenara alayım. Bismillah. Şöyle önce zincir çekerek başlayacağız. Zincirimiz ne çok gevşek ne çok şey. Bu zincirlerin çünkü zincirlere batarak şey yapacağız. Siz bunu ben bu motiflerim biraz büyük oldu. 4 sıra olarak yaptım. Şimdi bu modellerin böylesine kare olması için, denk gelmesi için ben 15 zincir çekerek başladım. 14 tane şöyle batma var. 15 zincir ama 14 tane su yolu batma desenimiz var. Şimdi neyse göstereyim. Ben göstererek anlatayım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, bir tane de dönme şeyimiz var. 15. 15.'yi o yüzden çekiyoruz. Şöyle zincirimin ters tarafını döndürüyorum. Şimdi sık iğne yapacağız. Şöyle şu kesit arka batacağımız yerler belli oluyor. Şuralara batmak için ters tarafını çevirdik. Sık iğne yapıyoruz. Üstünü almadan şuradan batıp şöyle çekiyoruz. Şöyle kağıt birazcık zor oluyor ama eliniz alışacak. Şöyle şimdi bütün sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Şöyle zincirimizi çevirdiğimiz zaman bakın şurada batacağımız yerler şöyle kesik kesik, şuralara batarak bakın buraya, buraya, şuraya. Bu sıramı tamamlayacağım.
14 oldu. Şimdi bu sondakine de batacağım. 15. 15 sık iğne batmış oldum. Ama şu model sıramız 14 olacak. Şimdi bir üst sıraya geçerken bir iki tane zincirimi çekip döndüm. Başına doladım. Hemen şu dibine. Şu zincirin dibine battım. Biraz uzattım yeteri kadar, şöyle şu kadar. Başına dolayıp yandakine battım. Batacağımız yerler bakın şöyle. Şuralar belli oluyor. Yandaki sık iğnenin tepesine battım. Biraz uzattım ve tek seferde çektim. Şimdi burada bir daha çekmeden, böyle hiçbir işlem yapmadan başına dolayıp yine devam ediyoruz. Şu battığımız yere aynı noktaya batıyoruz. Model çok güzel, zevkli bir model. Hemen yandakine tek seferde çıkıyorum. Bunu bir daha çekmiyorum. Bakın. Tek seferde çıkıp tekrar başına dolayıp yine aynı yuvaya batıyorum. Aynı yere battım. Yandakine battım. Uzattım. Yine böyle. Şöyle aynı yuvaya, yandakine ve tek seferde çıkıyorum. Aynı yuvaya, yandakine batıp tek seferde çıkıyorum. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Burasını saydığımız zaman 14 tane bu işlemden yapmış olacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane oldu benimki.
7, 8. Şimdi 14 tane oldu. Şunlardan 14 tane yaptım ikili batmadan. Şimdi bu kenardakine en sondaki battığım yere batıp normal bir trabzan yapacağım. Bu hani başta şu ilk başta zincirimiz olduğu için burada da böyle bir tane batıyorum. Şöyle bir kere çıkarıp şöyle iki sefer çekmeli normal bir trabzan yaptım burada. Şurayı hafif şöyle gevşetip şöyle rahatlatıp dönüyoruz zincir çekmeden. Hemen şu ilk deliğe şuraya, şimdi yandakine batacağımız yerler çok belli bu sefer. İlk zincire batması biraz daha zor oluyor ama artık daha kolay. 3 oldu. 3, 4. Örgümüzün ön yüzü bu taraf oluyor. Şu diğer taraftan yaptığımız zaman bu tarafa daha güzel bir görüntü çıkıyor. 1, 2, 3, 4 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şu sondakine de batarak şu ara zincire değil de şu şeyin tepesine batacağız. Sondakine. 15 tane sık iğnemiz oldu. Yine iki zincir çekerek yine model sıramızı yapacağız. İki zincir çekip döndüm. Dediğim gibi bura motifimin ters tarafı oluyor. Ön tarafı bu taraf oluyor. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Başına doladım. Hemen zincirin dibine. Şuraya zincirin dibine battım. Şöyle şu kadar iki zincirim kadar uzattım. Yandakine batıp şu ilmeklerimin hepsini tek seferde çektim. Tekrar başına doladım. Aynı yere battım. Yandakine tek seferde çektim. Şimdi kapatmıyorum burayı. Kapatmadan tekrar başına doladım.
Böyle aynı şekilde devam ediyor motifimiz. Farklı bir şey yok. İki sıradan oluşuyor. Eğer siz bunu böyle benim gibi motifler yapacaksanız, böyle ekleyecekseniz bunun tam kare olması gerekiyor. Çünkü bunu böyle yaptığımız böyle geliyor. Öbür motif böyle geliyor. Yani bunun yanını bunun başına, bunun yanını bunun öbür tarafına ekliyoruz. Aynı olması gerekiyor. Şöyle biz bitirdiğimiz zaman motiflerimiz 9, 9,5 gibi, tam 10 değil. Benimki böyle olmuş. Sizin elinizden fark edebilir. Bu tarafı da aynı. Siz bu elinizi denemek için mesela bunun bir küçük motifini yapabilirsiniz. Bunun bir küçük motifini yapmak için de burayı 3 sıra yaparsınız. 4 değil de 3 sıra. Burayı da 15 değil de 11 yaparsınız. Yine böyle denk gelir. Şu kareleri daha minik olur. Ben bu boyutu yaptım. Böyle bu şekilde tamamlayacağım 4 sıramı. Bu sıradan sonra tekrar sık iğne sırası. Böyle siz hani modele alışmak için önce modeli normal bir ipte de yapabilirsiniz. Kağıt iple yapmanız daha kolay olur bu sefer. Ama modelde kolay, yani modeli öğrenmenin de bir şeyi yok. Şöyle ikinci sıramı tamamladım. Yine sık iğne, yine aynı işlemi yaparak 4 sıramı tamamlayacağım. Şimdi dördüncü sıramı da tamamladım. En sondaki trabzanımı yapıp sık iğne sırama geçeceğim. Şöyle normal trabzan yapıyoruz. İki seferde çekilip şöyle kapattım. Şimdi zincirimi hafif gevşettim ve döndüm. Yani ilmeğimi, zincir yok pardon. Şöyle bitirdiğimiz ilmeği Hafiften şöyle rahat gevşettim ve dönüp dibine battım ilk yuvaya. Sonra yandakine sık iğne yaparak bitiriyoruz. Şimdi siz bunu yaptığınız zaman şuraların ayarını hep aynı şekilde çekmeye dikkat edin. Çünkü aynı şekilde yapmazsanız hemen biraz fark ediyor. Elinizi çekme boyutunuzu hep aynı olarak tutun. Yani bir süreden sonra zaten alışıyorsunuz. Şöyle sık iğneyi de yapıp motifimi tamamlamış oldum. Şimdi ölçüsünü vereceğim. Ne kadar olmuş benimki. Şöyle bir de sondakine batıyorum. Ve bitti. Şimdi ben bunu koparmayacağım. Çünkü ekleme yapacağım buraya. Bu motiflerimiz şöyle dik tarafına, bunu da yan tarafına getirip ekleyeceğim böyle. Böyle böyle. Şimdi bir ölçelim ne kadar olmuş. Şöyle bir motifimi düzelteyim. Şöyle sanırım tam kare oldu. Şöyle 9,5, tam 10 gelmiyor. Burası da aynı. 9,5. 9,5'a 9,5 oldu benimki. Öyle. Modelimiz bu kadardı. Sadece bir motif yapılışını gösterdim ben. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.